Merhaba.
Merhaba.
Hamilelerin fiziksel takipleri tamamen doktor kontrolünde yapılıyor. Fakat işin bir de asıl psikolojik tarafı var. Çünkü belli bir hamilelikte 3. aydan sonra bebekle kurulan bir bağ var. O bağla birlikte annede endişe ve kaygı titreşimleri artık açığa çıkmaya başlıyor. Modern enerji teknikleri acaba o doktor kontrolleriyle eş zamanlı başlasa, siz bunu yapmaya başlasanız çocuğun gelişimi ve annenin de hamilelik sürecini daha iyi yaşaması anlamında katkı sunar mı diye merak ediyorum.
Kesinlikle. Hep konuştuğum gibi aslında biz anne karnındayken annenin bütün titreşimlerini alıyoruz ve hissediyoruz. Annenin korkuları varsa, kaygıları varsa o enerji alanı bana da yansıyor. Dolayısıyla annenin rahat ve güvende hissetmesi, mutlu olması, çocuğunu mutlu bir hamilelik sürecinden sonra dünyaya getirmesi gerçekten çok önemli. O yüzden hamilelik öncesi ya da hamilelik sürecinde, aslında öncesinde başlansa da çok güzel olur. Ki hamilelik öncesi yapsak bu seansları rahat ve mutlu bir şekilde ben kendimi anneliğe hazırlasam ve ilk o döllenmeden sonra da ben bunu sevinçle karşılasam onların hepsi zaten çocuğa yansıyacaktır. Dolayısıyla öncesi veya hamilelik sürecinde modern enerji tekniklerinin çok büyük katkısı var. Ne yapıyoruz? Her zaman konuştuğumuz gibi enerji sistemiyle çalışıyoruz. Enerji sisteminde bizim bütün çocukluktan itibaren yaşadığımız travmalar, duygular, kararlar mevcut. Bir titreşim olarak, bilgi olarak mevcut. Anne de, yani anne adayı veya hamile olan anne adayı da o enerji sisteminde kendi çocukluğuna ait, kendi anne babasıyla olan ilişkilerine ait titreşimleri taşıyor. Oralarda problem varsa, oralarda kaygı varsa annelik sürecinde bu titreşimler daha çok devreye giriyor ve bir kaygı oluşturuyor.
Bir de koruma içgüdüsü tabii, değil mi?
Tabii koruma içgüdüsü. Hele alamadıkları varsa kendi çocukluğunda anneden, bunları çocuğuma ya veremezsem, ya yeterli olamazsam gibi de kaygılar oluyor. Başarısızlık korkusu varsa kaygı oluyor. Kendi korumacı bir anne tarafından yetiştirildiyse o öyle bir anne adayı oluyor gibi. Bunlar ne getiriyor? Kaygı getiriyor. Bu kaygı çocuğa yansıyabilir. Öncesinde veya hamilelik sürecinde seans içinde enerji sistemine gireriz. Orada bütün bu kaygılara neden olan bilgiye, anılara, kararlara ulaşırız. Bunlar anne baba ile olan anılar olabilir, modellemeler olabilir, genetik aktarım olabilir. Çünkü bazen Konu yoktur ya da yaşanan bir travma yoktur ama bir aktarım vardır. Bu genetik aktarım bir şekilde çevresel faktörlerle aktive olur ve yüzeye çıkar ve enerji sistemine bilgi olarak yerleşir. Dolayısıyla diyor ki mesela danışan, ben hiçbir travma yaşamadım, niye böyle olayım diyor ama bakıyoruz, giriyoruz ki bu bir genetik aktarım ve aktive olmuş. Dolayısıyla bütün bunlara aktarım da olsa, yaşanmış bir travma da olsa, bir karar da olsa seans içinde girip dönüştürmek mümkün ve tam dönüştürmek mümkün. Tam dönüştürmek bizim enerji skalamız için artı 10 demek. Bu da artık bu konunun bir daha onun dünyasına gelmemesi demek. Anneyi bu şekilde rahatlattığımızda, yani bütün kaygılarını, korkularını, endişelerini artı 10'da dönüştürdüğümüzde, rahat ve güvende olduğunda bu kesinlikle çocuğa yansıyacaktır. Hamilelik sürecinde bu rahatlığı, mutluluğu çocuk alacak ve doğum süreci de çok rahat olacak ki bu seanslardan sonra görüyoruz. Gerçekten çok rahat bir doğum süreci yaşıyorlar. Doğum sonrası süreçte lohusa dönemi, depresyonun olabildiği, enerjinin düşebildiği bir dönem. Öncesinde yapılmış seanslar bu lohusalık döneminde de çok rahat geçirilmesini sağlıyor. O yüzden bu tekniği şiddetle öneriyorum anne adaylarına.
Yani şunu diyebilir miyiz? Normal anne, standartta kaygılı, modern enerji teknikleri uygulanmış bir anne güvende. Nasıl anlatabilirsiniz bunu?
En önemli şey bir çocuk yetiştirirken rahat ve mutlu ebeveyn. Normal bir anne ki aslında günümüzde herkes çok stresli. Yani gerçekten kaygılı bir dönem yaşıyoruz. Yani kimisi diyor ki böyle bir dünyaya çocuk mu getireceğim? İşte çocuğumun geleceği ne olacak? Kaygılar çok arttı. Gerçekten bu tekniklerle tanışmamış birçok anne, herkes için söylemeyeyim ama birçok anne zaten en başında bir kaygıyla başlıyor hamilelik sürecine. Gerçekten bu farkındalığı yaşamamış, bu seansları almamış bir anneyi kaygılı ve daha düşük enerjiliyse bu seanslardan sonra rahat ve mutlu bir ebeveyn haline dönüyor. O yüzden gelecek nesiller için, mutlu nesiller için bu döngünün kırılmasını arzu ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.